Cem Küçük, elektrik faturaları üzerinden yapılan akıl dışı zeka testi. Faturalar yüksek, amasız fakatsız kabul. Defalarca ekranlarda söyledik, buralarda yazdık. Faturalar düşmeli. 150 kilovatsaat üzerine %125 zam uygulamasının 210 kilovata çıkması doğru karar. Ama hala yüksek. Gene itirazsız kabul. İşverenler üzerindeki yük daha ağır. İş yerlerindeki elektrik ve doğalgaza daha çok zam geldi. Orada da maliyetler yüksek. Berberler, bakkallar, kasaplar, eczacılar ve benzeri. Hepsi, özellikle küçük esnaf faturalardan haklı olarak şikayetçi. İtiraz yok. Ancak bazı sanatçıların elektrik faturaları üzerinden yaptıkları zeka testini anlamak mümkün değil. Mesela 3+1 evine 2550 lira gelen Gülse Birsel. 2000 kilowatt tüketmişsin. Belli ki klima, elektrik sobası gibi elektriği çok yakan bir şeyler çalıştırmışsın. Yoksa her 3+1 eve böyle fatura gelmesi mümkün mü? Buna elektrik mi dayanır? Türkücü Serkan Kaya'ya ne demeli? 9800 lira fatura gelmiş evine. 8000 kilowatt yakmışsın be adam. Atölye mi çalıştırıyorsun evinde? Dalga geçer gibi çok geldi demiş bir de. Ayıptır. İdo Tatlıses de 7400 lira geldi demiş. Böyle ölmem füze atın demiş. Ya gerçekten nasıl bir zeka testi bu? Şaka mısınız? Tamam, faturaları eleştirin de sanki her eve 3-5 bin lira fatura geliyormuş gibi algı yapmayın. Yoksa tabii ki normal bir eve ortalama gelen 300-400 lira bile eleştirilir. Koray Aydın'ın tuhaf açıklamaları. Koray Aydın geçmişten beri yaptığı tuhaf savunmalarla tanınıyor. 2 gün önce şöyle dedi. Tansu Çiller, AK Parti'den oy koparan İyi Parti'nin oylarını kırmaya çalışmak için Erdoğan tarafından görevlendirilmiş. Tabii bunun doğru olmadığını herkes biliyor. Nitekim Tansu Hanım'ın avukatından da açıklama geldi. Şöyle yakın bir geçmişe dönelim ve Koray Aydın'ın bazı açıklamalarına bakalım. 11 Mayıs 2018'de Adil Öksüz iddiasını ortaya attı ve şöyle dedi. Adil Öksüz seçime 15 gün kala güya iktidar tarafından yeni yakalanıp getiriliyormuş. Bu kişinin itirafçı olarak hem İYİ Parti'yi hem CHP içindeki bazı isimleri FETÖ'cü olarak suçlayıp bunu bir seçim kozu olarak kullanabilecekleri her yerde konuşuluyor. Böyle bir şey oldu mu? Tabii ki olmadı. Koray Aydın, İYİ Parti kurulurken FETÖ'cüler de destekliyor açıklaması yapmıştı. Her ne kadar Koray Aydın demese de Meral Akşener Ocak 2018'de başka bir iddiada bulunmuştu. Konya ve Tokat'ta silahlı eğitim kampları kurulduğuna yönelik duyumlar aldım demişti. Savcının daveti üzerine Meral Hanım bunların duyum olduğunu söylemişti. Savcının daveti üzerine Meral Hanım bunların duyum olduğunu söylemişti. Tinder Avcısı. Netflix'te oynayan güzel bir belgesel var. Adı Tinder Avcısı. Kendisini elmas milyoneri bir iş adamının oğlu gibi tanıtan Simon Leviev'in kadınları kendisine nasıl aşık edip dolandırdığını anlatıyor. 3 kadın, Cecily Felhoy, Pernilla, Eileen Charlotte'in dolandırılma ve her şeylerini nasıl kaybettiklerinin hikayesi olan Tinder Avcısı, sosyal medya üzerinden kurulan kadın erkek ilişkilerine de değiniyor. Tabii belgeselin finali önemli ama değinilmesi gereken bir diğer konu da garip hukuk sistemi. Belgeseli izleyenler özellikle finali gördüğünde ne demek istediğimi anlayacaktır. Mutlaka izlemenizi öneririm.